Zekiye hattaymış, Tülay'ın kız kardeşi Zekiye Hanım. Alo.
Alo.
Ha Zekiye Hanımcığım, size söylemiş Özer biz istemeye gelmeyeceğiz diye, doğru mu?
Hayır. Yalan söylüyor.
Sizi aramış.
Biz kaçmaya karar verdik dedi. Biz kaçacaktık dedi.
Aa.
Evet abla, ben söylemek
Hayır.
Biz
istedim geçti.
Hayır, öyle bir şey yok.
kaçacaktık dedi, yalan söylüyor. Biz kaçmaya karar verdik dedi.
Öyle bir şey yok.
Hatta bunu o Esra denen bir kız var. O Esra'nın telefonundan görüşmüşler bunlar. Biz kaç, e, Tülay'la kaçmaya karar verdik dedi.
Onun da
O kaçma kararından sadece bir gün sonra benim kardeşim ortadan kayboldu.
onun da telefon kayıtları var. Öyle bir şey yok. Öyle öyle bir şey yok.
Sadece bir gün sonra. Şu an o kadar çok yalan söylüyor ki.
Sen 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 Ozan'ı söyle, Ozan'ı.
Ben diyor kendimi diyor geri çektim diyor.
Sen sen Ozan'ı söyle.
Geri çekme gibi bir şey yok Fulya abla.
Alo.
Geri çekme gibi bir şey yok
İlk önce bir dinlemesini öğren.
Özer, şimdi Ozan, Ozan, Ozan'a da sıra gelecek.
ortada.
Şu an şu Ozan'ı bir kaldıralım.
Sen Ozan'ı söyle.
Ben seninle konuşacağım. Ö- şimdi Ozan'ı geç. Zekiye'nin söylediği şeye lütfen cevap verir misin?
Ablam bunlar Zekiye'nin şeyini ben şey yapayım.
Hepsini yalan atıyor ya.
Bu ha, tamam neyse.
Kafadan atıyor. Biz ona hepsini söyledik. Yalan konuşmasın.
Ne dedin sen Zekiye'ye o gün?
Yalanlarla bir yere varılmaz. Ne o yalan havadan tutuyor.
Peki arayıp ne dedin Zekiye'ye?
Gel, gelmeyeceğiz dedim.
O kadar mı?
Gelmeyeceğiz dedim. Evet.
Zekiye sana ne dedi tam
Daha ne demişim?
Hiç bile yalan konuşmuyorum.
o gün aradı?
Sus!
Yürü.
Gelmeyecekmiş.
Zekiyeciğim ne dedi sana tam?
Saçma sapan konuşuyorsunuz burada.
De, abla kaçma e, bir o gün dedi ki bak e, şimdi de söylüyor yayında.
Olmayan şeylerle zaten bir sürü hikayeler, senaryolar çizdiniz kafanızca yıllarca.
Ben diyor kendimi diyor geri çektim diyor. Tülay'la görüşmeyi diyor kestim diyor. Abla bak şimdi bunlar kaçmaya karar veriyorlar. Hatta bu Esra'nın telefonundan görüşüyorlar. Ben de o gün oraya gittim. Esra'nın yanına gittim. Tamam mı?
Esra kim Zekiye?
Es, e, Esra Tülay'ın arkadaşı.
Tamam.
Onları, e, ben de onların yanına gittim konuşmaya. Hatta o Esra'nın telefonundan Özer'le bizzat ben görüştüm. Dedi e, bana dediği ne biliyor musun? Biz dedi Tülay'la dedi kaçmaya karar verdik dedi. Biz dedi Tülay'la dedi kaçarsak dedi. İşte dedi e, e, biz dedi Tülay'la dedi kaçmaya karar ver, verirsek dedi. Kaçarsak dedi babamla dedi bizi dedi barıştırır mısın dedi. Ben, ondan sonra ben de sırf
Zekiye bu
Ben,
kardeşim
konuşma o gün mü geçiyor? O gün mü geçiyor?
o gün geçiyor.
ben, ben öyle bir şey
Tülay'dan kaybolmadan
Aa, Tülay'ın
demedim kimseye.
bir gün önce.
kaybolduğu gün geçiyor.
Evet abla, bir gün önce geçiyor.
Bir gün önce geçti abla bu konuşma.
Bir gün öncesi. Aa. Ö
Hem de üstüne üstlük ben de bak sırf kardeşimin kalbi kırılmasın diye, sırf gönlü kırılmasın diye he dedim geçtim ama Babam sırf hani Tülay'a kızar, hani bağırır bir şey yap, hani fevri davranırlar diye babama bir şey söyleyememiştim bile.
Öyle bir konuşma olmadı.
Ama bunlar sadece ka- kaçmaya karar verdiklerinden sadece bir gün sonra benim kardeşim ortadan kayboldu.
Hayır, biz bir şeye karar vermedik.
Heh, bu telefon konuşmasına ne diyeceksin Özer?
Biz bir şeye karar vermedik. Kaçmaya maçmaya karar vermedik.
E Zekiye neden böyle bir şey?
Evet, hepsi yalan. Kaçmaya maçmaya karar vermedik. Biz ona haber verdik. Söyledik gelmeyeceğiz diye.
Yani sen hafta ortası hiç
Ben zaten ne işim olur
Tamam,
görüşmemiştin benim kızımla.
onunla? Tövbe estağfurullah ya.
sonuçta sen görüştün bu kadın. Bak Zekiye ile telefonlaşıyorsun. Ama sen orada kaçmadan bahsediyorsun. Hadi o tam konuşmayı hatırla bize.
Hayır ya.
Ha? Zekiye şu an yalan mı söylüyor Özer?
Hayır.
Zekiye yalancı mı? Yalan mı söylüyor?
Yalan söylüyor tabii. Haber, ha, haber, haberi var.
Öyle mi? Ama peki bir şey söyleyeceğim. Müdür, müdürün verdiği ifadede de o var. Kaçmaya yönelik ifadeyi de veriyor bak. Nereden çıkıyor bu?
Sadece ben baskı pres altında kaldığım için bana hani kaçır beni kaçır beni.
Hı hı.
Ben de sadece danıştım. Akıl danıştım yani. Ama zaten öyle bir şey de zaten gerek de yok.
Özer Bey, siz sürekli konuşmasanız kız niye size beni kaçır desin? Demek ki bir diyaloğunuz var. Bir ilişkiniz var ki kaçır diyor.
Ya işte diyorum ya sana bizim bizim bütün polemimiz beş günlük bilemedin on günlük. Zaten onların hepsi de çıkıyor orada. beş günlük on günlük polemikte ne olabilir? Hayatımda bir kere ben görmüşüm o kızı. Ne olabilir?
Bir hafta sekiz gün zaten, on gün on beş gün değil.
Kendi kendine gelin güvey olmuş ya.
Ya
Bir hafta sekiz gün. Sekiz gün içinde sen hafta ortası hiç konuşmadık dedin az önce. Konuşmadık dedin. Ne, nereden çıktı bunlar? Hani konuşmamıştın sen hafta ortası bu kızla.
Nasıl?
Konuşmadı, konuşmadık diyorsun.
Neyle konuşma diyorum?
Ondan sonra konuşulan çıkıyor.
Ben hafta içi hafta sonu bir şey demedim. Aradığı zaman konuşuyorduk dedim. Ne yapıyorsun, ne ediyorsun gibi.
Hayır, telefonu açmıyordu dediniz.
Hafta içi hafta ortası hafta sonu demedim ben.
Hani telefonları
Konuşmuyordum,
Ya son zamanlarda
da açma.
açmıyordum dediniz.
açmadım. En son en son bir kere açtım. Ondan sonra da dedim zaten gelmiyoruz dedim. Tamam bir daha bitti mevzu.
e Zekiye'ye niye öyle kaçma planından bahsettin peki Özer?
Ya kaçma planı ne, ne planı ya? Sadece ben diyorum ya bana böyle pres yaptı kaçır beni kaçır beni.
Abla bir yalanı daha var. Yok gene anlatsın.
Ben de sadece akıl danıştım yani.
Madem ki bu, bu kişi Zekiye'ye telefon açmış.
Hı hı.
Biz kızı gelmeyeceğiz isteme.
Evet.
Benim kızım beni niye aramamış o zaman ya? Baba bunlar gelmeyecek, niye hazırlık yapıyorsunuz? Niye aramamış?
<laughs> Ne, ne bileyim ben onu kızına sor.
İşte yalanın birinci şeyi de bu.
Kızına sor onu, bana sorma.
Şa
Kızıma mı sorayım? Kızım sağ olsa zaten soracağım.
Şakir Bey, şöyle bir soru soralım.
Gönen'deki kızına.
Özer Bey, bir ilişkiniz olmasa bir insan size baskı yapabilir mi?
Buyurun.
Sürekli diyorsunuz ki baskı pres yaptı, baskı pres.
Ya ne ilişkimiz olacak? Allah peygamber aşkına ya. Allah peygamber aşkına ne ilişkimiz olabilir?
Ama nasıl bir insan size bir kere gördüğünüz, telefonda sadece hatır sorduğunuz bir kız size nasıl beni kaçır diyebilir?
Hayatında bir saat görmüş insanla benim. Ne ne bileyim işte orada o orada orada ne baskı ne baskı ne pres görüyor, ne nasıl bir hayat yaşıyor ben onu bilemem ki.
Nasıl baskı yapabilir?
Ya kardeşim,
Ama siz diyorsunuz ki bana baskı yapıyordu.
Ne, neden, hangi psikolojiyle beni arıyor, bana bunları söylüyor yani ben onları bilemem bana. Hangi psikolojiyle söylüyor?
kardeşim şu
Ne
E,
if ah, devam.
yaşadığını kimse bilmiyor kızın o kadar.
bakın demek ki sizden bir cesaret güç alıyor beni kaçır diyor. Nasıl size baskı yapabilir bir insan?
Ya ben de ya,
Git kızım işine, beni arama. Benden ümit yok deseydiniz o zaman.
Bir cevap versin.
Telefonla engellersin abla.
ya dedim işte, hani arama dedim en son.
Telefonla engellemedin o zaman.
Arama da dedim yani benden şeyini koparsın diye.
Telefonla engellersin.
Kardeşim kendi ifadende diyorsun ya.
Ya engellemeye gerek yok.
Bak bir dakika.
Açmadım, açmadım.
Bak kendi ifadende diyorsun ki biz bir gün sonra istemeye gidecektik zaten.
Evet.
Şimdi Fulya Hanım okudu burada. Yani ki- anlattıklarınla, ifadenle, her şeyinle çelişki içerisindesin.
Evet.
Her şeyle çelişki.
Ya e, hep hep böyle zaten, hep böyle oluyor çep. Ya vallahi billahi var ya.
Ya kardeşim kendin demişsin bak ifadeyi okudu Fulya Hanım. Bir daha oku Fulya Hanım, dinle.
Okuyayım mı bir daha Özer? Ha? Özer okuyayım mı?
Biz yazmadık ki bunları.
Oku, ben ifadem neyse odur ya. Oku, unutmuş olabiliriz. altı yıl geçmiş olabilir, oku.
Tamam, bana sürekli beni kaçır kaçırmasın intihar edeceğim, çamaşır suyu içeceğim, ölüm sebebim sensin deyip kağıt yazıp koyacağım demeye başladı. Tülay'ın bu ısrarlarına karşı biz de ailecek kendisini isteme... Yani e, hem zaten o gün bu kızın kaybolduğu gün zaten siz istemeye gidecekmişsiniz. Ama bak o günden bir gün önce de sen Zekiye'yi aramışsın, bir kaçırma muhabbetleri olmuş aranızda. Kimseye de dememişsin ki biz biz gelmeyeceğiz, istemeye gelmeyeceğiz, ben vazgeçtim gibi bir şey de dememişsin.
Hayır hayır, Zekiye ile hayatta öyle bir şey. Öyle bir şey olmadı. Telefon, şu kul, şu kullandığım telefon numarası hala daha bende sekiz on yıldır.
Abla aynı kaçırma olayını hocalara da söylüyor. Aynı olayı hocalara da söylüyor çünkü.
Öyle bir şey yok.
Ha?
Hocalara da söylüyor ya aynı kaçırma olayını.
Tabii
Öyle bir şey yok.
Okul müdürü böyle gerçek dışı bir şey söyler mi ya?
okul müdürü, okul müdürü bile biliyor yani.
Yani okul müdürüne kadar çıkıyor kaçacaklarını.
Bak diyor kaçırırsan diyor sıkıntı olur diyor. Okul müdürü de sana akıl veriyor hatta. Sen muhtemelen soruyorsun hocam kaçırırsam nasıl olur, biz şöyle bir kaçsak böyle kaçsak diyorsun herhalde. O da diyor ki kaçırdığın takdirde sıkıntı yaşayabilirsin
Pi- o yaptı.
Abla zaten hocaya sormasına gerek yok ki.
diyor.
Biz zaten istemeye geldiğinde bu kızın hasta olduğunu, bu kızın ne olduğunu zaten söylemişik.
Aha.
Sen bunu zaten kabul ettin.
Sadece astım,
Vazgeçmemişsin demek.
Zaten vazgeçmemişsin yani.
astım. Astım hastası dedim.
Söylemeseydik, saklasaydık o zaman ona hak verirdim.
Tamam. E tamam sen zaten gidiyorsun sıkıntısını öğreniyorsun okulda.
Ama biz bunları söyledik ki. Evet, hepsini söylüyorsun.
Daha ne diyor o zaman? Dön arkanı çek git.
Tamam, ondan sonra ben geri çektim.
Niye o zaman kaçırma muhabbetleri açılıyor?
Ben niye niye kaçırayım ya?
Kaçırma planından neden müdüre bahsediyorsun?
Ondan öncedir o muhabbet.
Sen bu kızla bir kaçırma planı yapmışsın Özer.
Yani plan milan, plan milan yok ortada.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.